Herkese merhaba arkadaşlar. Deniz'in saçını keseceğiz. Ee, ben genelde evde yapıyorum bu işlemi. Hani böyle e, Deniz e, berberden falan korkmuyor ama yine de daha temiz oluyor. Oraya gidip gelme sürecinde çocuk e, kesilen saçlardan falan bayağı bir e, huylanıyor. Onun için de ben evde kesip hemen banyo yaptırıyorum. Başlayalım mı anneciğim?
Anne.
Efendim aşkım, başlayalım. Tamam, hadi başlıyoruz. Hadi bakalım. Oo, Deniz, ne kadar güzel oluyor anneciğim saçların. Deniz'in saçlarını ben genelde hep evde kesiyorum. Ee, yani e, sayılıdır bizim berbere gittiğimiz. Çok küçükken bir tek <coughs> gidiyorduk. Dayısı zaten kuaför. Genelde dayısının kuaförüne götürüyorum bu işlemleri yapmak için. Kaldır anneciğim kafanı. Kaldır, güzel olsun. Heh. Tamam. Böyle güzel güzel saçlarını biz Deniz'in evde kesiyoruz. Eğer sizin de bu tip durumlardan sıkıntınız oluyorsa siz de bu işlemi evde deneyebilirsiniz. Dur aşkım. Böyle. Böyle yavaş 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 kesiyoruz. Değil mi anneciğim? Dur aşkım, bekle. Heh, güzel keselim ki saçların güzel olsun anneciğim. Deniz korkmuyor. Sadece huylanıyor makineden. Dur anneciğim bekle. Bu tarafta dur ki anneciğim, dur tamam. Sen de üfle anneciğim. Heh, dur. Saçının tam şurasını yapalım Denizciğim. Sonra saçımız kötü olmasın, tamam mı? Arkadaşlarımız bizi beğenmez yoksa. Değil mi kuzum? Böyle güzel güzel kesiyoruz. Anneciğim indir kafanı biraz, ben keseyim. Heh, şöyle. Dur, dur. Bekle, üfleteceğim şimdi sana, tamam mı? Şimdi sana üfleteceğim yine. Korkma aşkım. Korkmuyorsun biliyorum da huylanıyorsun. Dur üfleyelim Deniz. Üfle. Hı, dur buradakileri alalım. Dön bu tarafını biraz.
Anne.
Efendim aşkım. Oo, hep tüyo, kıl olmuş. Hep kıl olmuş ya. Bu kıllar nereden geldi ya? Dur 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 dur.
Anne. Anne.
Efendim aşkım. Kıl oldu, olsun oğlum, bir şey olmaz. Bak yere serdik bunları pislenmesin diye etraf. Sonra onları toplayıp atacağız, tamam mı? Şurada kaldı. Bekle. Heh.
Başka zaman da dayısının kuaförüne gideriz. Orada kestiririz Deniz'in saçlarını. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Dayının kuaförüne de gidelim mi? Ha? Şu tarafını dön aşkım. Hı, aferin benim oğluma. Benim oğlum çok akıllı.
Pi pi.
Pis mi? <laughs> Pis. Ha, orayı mı yapayım? Dur tamam. Oh. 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 Şurayı da yapalım. Oh. <laughs> Tamam dur üfle. Heh, bu tarafını dön anneciğim biraz da. Şu yan tarafını. Ha, bekle. Biraz kafanı kaldır Deniz. Ha, öyle tut aşkım. Dur az kaldı anneciğim. Şu yanlarından çok huylanıyor biliyor musunuz? Arkadaşlar. Yan taraflarından huylanıyor. Dur. Annişkosu Denizciğimin saçlarını böyle kesiyor. Güzel güzel. Saç kesme işlemimiz bittikten sonra da ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bıcı bıcı yapıyoruz. Aynaya da göstereceğim şimdi Deniz'i. Bakalım Deniz kendini beğenecek mi? Dur aşkım. Dur yavaş anneciğim. Kafan acır. Dur aşkım. Aferin benim oğluma. Bravo benim oğluma. Çok güzel oldu oğlumun şimdi saçları. Dur şurayı da alalım. Aferin. Ha, orayı mı alayım? Dur bakalım. Sen de üfle. <laughs> Tamam dur. Bekle. Bak bakayım kafanı şimdi böyle dik tut Deniz. Oynatma tamam mı anneciğim? Şuralarını yapalım güzel güzel. İstemiyor musun? Tamam o zaman dur tekrar bekle. Orayı istemiyorsan böyle düz yapalım. Kaldır anneciğim. Düzeltmelerini yapalım. Ondan sonra zaten bitiyor. Bakayım anneciğim. Bakayım. Dur. Bak bakayım anneciğim bana. Kaldır kafanı. Güzel oldu mu? Beğendin mi? Beğenmiş. Dur. Kamerayı el sallayalım.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Deniz'in saçını kestik. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrar söyleyelim. Eğer siz de isterseniz bu şekilde evde çocuğunuzun saçını kesebilirsiniz efendim aşkım. Evet, Deniz'in bu da dayısı, dayısının getirdiği önlük. Efendim aşkım. Hı, tamam kuzum. Hı. Bu şuraya bir el sallayalım, kapatalım kamerayı. Görüşürüz. Hoşça kalın.